Merhabalar, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ismim Sude.
Merhabalar, Burak Dönmez.
İsmim Sercan, Dubai'den geliyorum.
Merhaba, ismim Umutcan. Bu da babam.
Edin Dzeko en golcü dönemini hangi takımda yaşamıştır? A. Roma, B. Manchester City, C. Inter.
50. 50 diyeceğim.
Güzel bir başlangıç oldu.
Diego.
Diego diyorsunuz. Maalesef bu sorunun cevabı Van Persie olacaktı.
1907'ye yakın olsun. 307 diyelim.
307.
Fenerbahçe YouTube'dan herkese merhaba. 5'te 5'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümümüzde dünyaca ünlü transferimiz Edin Dzeko hakkında taraftarlarımıza soru soracağız. Hep birlikte başlayalım. Merhabalar, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ismim Sude. Bu sezon yeni formayı almak için geldim, buradayım.
Merhabalar, Burak Dönmez.
İsmim Sercan, Dubai'den geliyorum.
Merhaba, ismim Umutcan. Bu da babam.
Serdar Atabay, İngiltere'den geliyoruz. Yurt dışında yaşıyoruz.
Size 5 soru soracağım. Üçünü doğru cevaplarsanız Fenerium'dan minik bir hediyemiz olacak. İlk soruyla başlayalım dilerseniz. Edin Dzeko Avrupa'nın 5 büyük liginin en az 3'ünde kaç gol barajını aşmıştır? A 30, B 40, C 50.
50.
50 mi diyorsunuz?
Evet.
İlk soruyu doğru bildiniz.
C50.
İlk soruya güzel başladık.
50. 50 diyeceğim.
Güzel bir başlangıç oldu.
30.
40 olabilir.
40 olsun o zaman.
Babanızı dinliyorsunuz. 40 diyorsunuz. Cevap 50 idi ama şıklar birbirine çok yakın. Teşekkür ediyorum. Hemen ikinci soruya geçiyorum. Edin Dzeko kariyerinde kaç farklı takımda forma giymiştir? Zor bir soru. A4, B5, C6. Şıklar da birbirine çok yakın. Size bırakıyorum.
5.
5 dediniz. Aslında çok yaklaştınız. Cevap 6 olacaktı.
Buna C6 diyelim.
Evet, zaten ilk 3 tanesine hepimiz hakimiz.
Evet.
Ama siz doğru cevapladınız.
6.
İkinci soruya da doğru cevap verdiniz. 2'de 2 ile devam ediyoruz.
Ben 6 diyorum.
Benim bildiğim 7. Bir sene bir kiralık gitti diye biliyorum. Şıklarda 7 olmadığına göre.
Evet, o zaman 6 en yakın oluyor, evet.
6.
Cevap doğru. Devam ediyorum. Üçüncü soruya geçiyorum. Edin Dzeko en golcü dönemini hangi takımda yaşamıştır? A. Roma, B. Manchester City, C. Inter.
Manchester.
Emin misiniz?
Roma.
Roma mı diyorsunuz, Manchester mı?
Roma.
Cevap doğru. İlk başta bir Manchester oluyordu ama sonradan doğru cevabı yakaladık.
Roma diyeceğim.
3'te 3 yaptınız.
Roma.
3'te 3 yaptınız. Hediyemizin sahibi oldunuz ama ben diğer sorularıma devam etmek istiyorum.
İtalya'da yaşadı ama büyük ihtimalle Inter.
Tamam, biz de Inter diyoruz o zaman.
Doğru cevap Roma olacaktı. İtalya'da doğru bildiniz ama doğru cevap Roma olacaktı. Bir sonraki soruya geçiyorum. Edin Dzeko kariyerinde toplam kaç gol atmıştır? A 307, B 323, C 341.
323.
323 doğru cevap oldu. Bilinçli mi söylediniz?
Yok. <laughs> Yani rakam olarak.
Evet, yakın bir cevap oldu. Doğru cevap oldu.
B şıkkı hangisiydi?
323.
Ben 323 diyeyim. 323 diyeyim.
Doğru dediniz.
Tamam.
Tebrik ediyorum sizi.
B diyeceğim.
323. 4'te 4 oldu. Tebrik ediyorum.
1907'ye yakın olsun. 307 diyelim.
307.
Cevap B olacak. 323. Edin Dzeko daha önce kulübümüzde forma giyen hangi oyuncuyla aynı takımda oynamamıştır? A. Simon Kjaer, B. Diego Ribas, C. Robin Van Persie.
Diego.
Diego diyorsunuz. Maalesef bu sorunun cevabı Van Persie olacaktı. Ama yine de hediyemizin sahibi oldunuz dediğim gibi size hediyenizi verelim.
Yani bana Van Persie daha yakın geliyor ama bilmiyorum. Yanlış mı söyledim?
Cevap doğru.
Diego Ribas da Wolfsburg'da oynadı.
Evet.
Kjaer'le de Wolfsburg, ha doğru.
Kjaer'le de aynı şekilde Wolfsburg'da oynadı.
Çok teşekkür ediyorum. İnşallah Dzeko da bizi golleriyle sevindirir yani. Biz ona çok hakimiz. O da inşallah Türkiye'ye uyum sağlayacak. En çok da Galatasaray gol atmasını istiyorum. Bunu da yayınlarsanız sevinirim.
Van Persie.
Cevap doğru. 5'te 5 yaptınız. Sizi tebrik ediyorum.
Van Persie.
Van Persie olabilir.
Van Persie olacak. Tebrik ediyorum. 3 soru bilseydiniz olacaktınız ama dediğim gibi zor sorulardı. Tebrik ediyoruz. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Antrenman kıyafetini almışsınız, giymişsiniz. Çok güzel olmuş bu sezonki ürünlerimiz. Beğenmişsiniz, siz de bunu tercih etmişsiniz. Nasıl buldunuz peki diğer tüm ürünlerimizi ve formalarımızı?
Hepsini beğendim ama bunu en çok beğendim bunu.
Sizin tercihiniz hangi formadan yana oldu bu sezon?
Benim de lacivert forma. Sarı forma da çok güzel. Çubuklu'dan ziyade. Ama hepsi gerçekten çok güzel.